Akıyordu su. Gösterip aynasında söğüt ağaçlarını, salkım söğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçları çarparak söğütlere, koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere. Birdenbire kuş gibi, vurulmuş gibi kanadından, yaralı bir atlı yuvarlandı atından. Bağırmadı, gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atlıların parıldayan nallarına. Ah ne yazık, ne yazık ki ona dört nal giden atların köpüklü boynuna bir daha yatmayacak. Beyaz orduların ardında kılıç oynatmayacak. Nal sesleri sönüyor perde perde. Atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar, atlılar, kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar. Atları rüzgar kanat, atları rüzgar, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akarsuyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi, renkler silindi. Siyah örtüler indi mavi gözlerine, sarktı salkım söğütler sarı saçlarının üzerine. Ağlama salkım söğüt, ağlama. Kara suyun aynasında el bağlama, el bağlama, ağlama. 100 yıl oldu yüzünü görmeyeli, belini sarmayalı, gözünün içinde durmayalı, aklının aydınlığına sorular sormayalı, dokunmayalı sıcaklığına karnının. 100 yıldır bekler beni bir şehirde bir kadın. Aynı daldaydık, aynı daldaydık, aynı daldan düşüp ayrıldık. Aramızda 100 yıllık zaman, yol 100 yıllık. 100 yıldır alacakaranlıkta koşuyorum ardından. En güzel deniz henüz gidilmemiş olanıdır. En güzel çocuk henüz büyümedi. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Ve sana söylemek istediğim en güzel söz henüz söylememiş olduğum sözdür. Seni düşünmek, pardon, <clears throat> söylememiş olduğum sözdür. Seni düşünmek güzel şey, seni düşünmek ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıları dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Birinci kısım böyle.